Bir kutlama yapalım, etkinlik yapalım istedik. Güzel bir şeyler hazırlamışlar. Hep beraber sizler düşünmüşler. Bir motivasyon daha iyi hissedelim diye. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ve tüm çalışan arkadaşlarımıza inanın burada bu onkoloji hastanesinin ek binasında ve palyatif birimde çalışan arkadaşlar çok özverili. Çok hani kendi mesleğini kendilerine adayarak çalışıyorlar. Hepsilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sizin
Moral ya, bu hastalıksız moral. Başka bir şey değil. Aynen. Moral, moral. Herkese moral lazım. Başka bir şey değil.
Memnun musunuz?
Çok, çok memnunum. Ne kadar güzel bir şey bak. Çok güzel bir şey yani.
Çok güzel. He? Çok güzel. Tam tam takalım onları.
Yani ilk defa ilaç alıyorum. Bugün ilk defa böyle oldu. O kadar şanslıyım yani. İlk önce kocamdan şanslıyım. Bak geliyor.
Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı kapsamında Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı olarak Onkolojide Pembe Saatler etkinliğini düzenledik. Hastalarımıza Güzel Sanatlar Fakültemizin öğretim üyeleri ve öğrencilerinin yardımlarıyla bir müzik dinletisi yapıyoruz şu an ve pembe kurdeleli meme kanserinin sembolü olan pembe kurdeleli kahvelerimizi pembe drajeler eşliğinde takdim ediyoruz. Arkasından bir kahkaha yogası etkinliğimiz olacak ve bugünü tamamlayacağız. Sabah da yatan hastalarımıza yönelik palyatif bakımda birlikte güçlüyüz etkinliğini gerçekleştirdik. Hastalarımızla ufak bir kısa film izledikten sonra onlara moral vermek amaçlı hediye çekilişi yaptık ve sonrasında fizyoterapistimiz kendilerine nefes ve gevşeme egzersizlerini öğretti.
İnşallah hastalarımızın sadece bedensel değil, ruhsal iyilik hallerini de düşündüğümüzü ve onların her daim yanında olduğunu hissettirebilmişizdir. Teşekkür ediyoruz tüm katılımcılara.
Bugün yeni açılan Onkoloji Hastanesi Ek Hizmet Binası'nda palyatif bakım hastaları ve onkoloji hastalarına yönelik bir etkinlik düzenlendi. Bu etkinlikte onlara moral motivasyonlarını arttırıcı etkinlikler oldu. Hep birlikte nefes egzersizleri, kısır partisi ve Celal Bayar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin desteğiyle güzel bir etkinlik oldu. Bir halk oyunları gösterileri ve müzik gösterisi oldu. Tabii bu hasta grubu özel hasta grubu, kanser hastaları, palyatif hasta grubu, hastaları özel hasta grubu. Bunlarla özel olarak ilgilenmek gerekiyor. Yeni açtığımız Onkoloji Hastanesi Ek Hizmet Binası son derece modern, son derece nezih bir yer oldu. Burada çalışan hemşirelerimiz, çalışan hekimlerimiz de bu konuda çok ehliyetli, bu konuda çok donanımlı bir ekip. Bu etkinlikleri düzenlediği için ben önce başta kendi ekibim olmak üzere onlara teşekkür ediyorum. Daha sonra katılan tüm hastalara katılımları nedeniyle teşekkür etmek istiyorum.